Evet arkadaşlar, yeni Volvo 540 hanemize hayırlı olsun. Aracımız şirkete geldi. Biraz pis olduğu için yıkanacak. Şöyle ufaktan sizi bir gezdiriyorum. Euro 6 540 Volvo. Çift depo, yedek esnetmesi de var. Yalnız bu plate'i değiştireceğiz. Dorseye taktığım zaman vurma yapıyor. 3 santim kaldırmamız gerekiyor. Damper içine pipotlar, pompalar ve pipotlar takıldı. Şurada görüyorsunuz. Bunları Çorum'da yaptırmışlar gelirken. Hava tüpleri. Allah kazası belası kullanmayı nasip etsin. Aracımız bu. Birazdan içine gireceğiz. Evet, şu anda aracı açtık. İşte böyle bir şeyle. Evet arkadaşlar. Bir çıkalım yukarı bakalım. Arabamız temizlenecek. Yoldan geldiği için. Her zaman gibi otomatik vites. Evet. Double ekranımız da var. Daha sonra bu düğmelerin ne işe yaradığını arkadaşlar izah edeceğiz. Şu anda önden bir çekim yapayım dedim. Yolcu koltuğu da şoför koltuğu gibi havalı, süspansiyonlu. Çift yatak gördüğünüz gibi. Yatağın biri burada. Kahve yapmak için içinde hazır. Bunlar standart geliyor, opsiyonu değil. Tabi buzdolabımız da var. Bu buzdolabımız var. Gözler. Evet arkadaşlar. Volvo'muz bu. Şimdi arkadaş temizlik yapacak. Daha sonra detaylı olarak size bir video daha atacağım. Sunroof da güzel, 10 numara. Bu 2023 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Darjet'in üstünde. Evet, araç gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle uzaktan bakayım. Görünümü bu. Evet arkadaşlar, bu güzel karavanma için bir beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.